Sen de sevmedin mi benim gibi? Umutla günaydın deyip gecene doğmadın mı ay gibi? Aklına gelmedim mi deli gibi? Bu sürgün aklı başından çıkarıp atar. Hüzün bir nehir gibi akar da durmaz. Bağırsan duyulmaz sesi. Kanatmayan bulut bir tırnak yerisidir ki umut. Koparıp atsam da bir yüzü kopmaz. Kafandan at bunu. Yine de içimde gelmeye bir niyet var ama korkuyorum. Çünkü pencerenizin altında yarım saat beklediğim her günüm efkar, senin dışında izlediğim tüm aşk filmleri reklam. Sitem mi bu? Hayır, aşk dediğim biz olur mu? Yokuş yukarı bedenime. Ne denir sonum bu? Cennete güneş ol, başka türlü yok olurum. Çünkü ben bir meleğin kanatlarına yük olurum. Sevemem, koşamam, bilirsin sessizim hep hissizim de. Karşına al kalbimin işsizi de. Son gemi gitti ve kış rüzgarı esti bile. Soran olursa bu genç de eskidi de. Söndüm say, öldüm ya da birkaç kere gömdün say. Gönlüm toy benim gördün, kaç gece öldüm say. Kaç fırtına altı, kaç dolunay kabus. Akan tüm yaşlarını bir günlük ömrüm say.
Ağlamak yok yüreğim.